Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir hedef olsun. İki haftayı beraber geçirdik. İki haftada
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bizler yedi dönemdir transfer tahtasını, açılmayan transfer tahtasını yönetim kurulumuzla beraber transfer tahtasını açtık ve akabinde Eskişehirspor'umuza yirmi tane oyuncu kazandırdık, transfer yaptık. Bu yirmi tane transferin on yedisi kendi bonservisimizle Eskişehirspor'a gelen, üç tanesi de e, kiralık, iki tanesi Eyüpspor'dan, bir tanesi Fenerbahçe'den olmak üzere üç tane de kiralık oyuncu alarak transfer dönemini kapattık. Evet, transfer tahtasını açarken e, büyük zorluklarla karşılandı. E, malumunuz, bildiğiniz, e, bütün Türkiye'nin de bunu bildiği bir Trabzonspor dosyası vardı. Bu Trabzonspor dosyasını tamamen kapatarak e, ve e, seksen tane imza e, alınarak transfer tahtası açıldı. E, sonrasında biz e, Türkiye Futbol Federasyonu'na gittiğimizde e, transfer tahtamız açıldıktan sonra transfer tahtamız tekrardan kapandı ve bir kez daha açtık. Ondan sonra transferlerimizi yaparken e, ve dosyalar gelmeye devam etti. Dosyalar gelmeye devam ettikçe e, transfer tekrar kapandı, tekrar açtık, tekrar kapandı, tekrar açtık. Yani e, bu transfer döneminde dört defa transfer kapandı ve biz de dört defa transferi tekrardan açaraktan e, Eskişehirspor'umuza yirmi tane futbolcu kazandırdık. E, tabii ki Eskişehirspor camiası, Eskişehirspor Kulübü çok büyük bir camia. Anadolu'nun en önde gelen camiası. E, İstanbul takımlarına zamanında ve e, bundan sonra da baş kaldıran bir e, takım ve camia olacaktır. E, nice şampiyonluklar inşallah bundan sonra e, takımımız görür. E, bu seneki e, hedefimiz ligde kalmak. E, ligde kalmak için de zaten e, bilindiği üzere, gördüğünüz üzere e, altı maçta sadece bir kez e, mağlup olduk. Bunun akabinde de önümüzdeki sezonda Eskişehirspor'un artık öldük bittik değil, e, şampiyonlukları oynayacak bir kadroyla e, lige başlayacağız. E, taraftarımız işte bizim deplasmanlarda en son İzmir'deki hem görselde hem e, ses olarak müthiş bir e, destekte bulundular. Ondan öncesinde Hacettepe'de, e, Ankara'da taraftarımız yine e, bizleri yalnız bırakmadı ve bir iki bin kişilik e, deplasman tribününün tamamını doldurarak destek verdiler. E, taraftarımız ve bizim için takımımızın kaçıncı ligde kaçıncı sırada olduğunun hiçbir önemi yok. E, Eskişehirspor'un taraftarı da yönetimi de Takımına güveniyor ve sonuna kadar da destek olmakta.
E tabii ki uzun zamandır açılmayan transferimiz tribünlerde çok kan kaybetmemize sebebiyet vermişti. E, bu süreçte bizler liseleri dolaşıp oradaki arkadaşların Eskişehirsporluk sevgisini kaybetmemesi için, yeni jenerasyonlar kaybetmememiz için birçok çalışmamız oldu. Ancak işte transferi açıp ardından da transferleri yaptıktan sonra takımın çehresi, şehrin havası, taraftarın havası tamamen değişti. E bizler tabii ki olduğumuz her yeri Süper Lig havasına çeviriyoruz taraftar olarak ama e tabii takımımızın da artık galip gelmesi taraftarımız için kaçınılmazdı artık. Bu istek, bir patlama yaşanması gerekiyordu. E tabii transferlerle çıktığımız ilk maçta olumsuz bir sonuç aldık ama son iki haftadır deplasmanda Edirne ve Karşıyaka maçlarında oynanan oyun ve kazandığımız dört puan tekrar Eskişehirspor'un yaşamasına dair umutları bizde yeşertti.
Yaklaşık beş haftalık süredir birlikteyiz takımla. Artık takım olma yolunda iyi gidiyoruz. Bunu da artık oyuna da yansıtıyoruz. Son oynadığımız iki maçta dört puan aldık. Önümüzde de on maçımız kaldı. Bundan da işte hak ettiklerimizi alıp işte ligde rahat bir nefes almak istiyoruz. Sonuç olarak iyi oynuyoruz artık. Yere sağlam basıyoruz. İnşallah bunu da önümüzdeki maçlara yansıtacağız. Daha iyi bir Eskişehirspor ortaya çıkartacağız.
Şimdi şöyle, tabii biz buraya ekip olarak Edirne müsabakasının öncesinde geldik. Orada e, en fazla iki tane, üç tane antrenman yapma şansımız oldu. Tabii o hafta başındaki müsabakadaki mağlubiyetten sonra ister istemez oyuncularda bir e, hani moral düşüklüğü mevcuttu. Öncelikli olarak oyuncuların o e, kendi özgüvenlerini yakalayabilme anlamında onlara birebir temaslarda bulunmaya çalıştık. İki tane deplasman müsabakasından sonra şimdi önümüzde Kelkit takımıyla e, içeride oynayacağız. E, Karşıyaka maçından sonra hemen Kelkit'le alakalı görsellerimiz, çünkü bir hocamızı gönderiyoruz her müsabakaya. Görsellerimizi aldık, onların da analizlerini yaptık. Yani Kelkit takımı da e, baktığımızda genç, dinamik, savunma e, dinamizmi yüksek olan bir takım. O yüzden çok kolay bir müsabaka olmayacak. E, her ne kadar iç sahada gibi gözüksek de e, oynayacağımız oyun anlamında daha akılcı bir oyun oynamamız gerekecek. E, biz de şimdi bu hafta bütün antrenmanlarımızı ona göre planlıyoruz. Bu transfer sürecinden sonra yirmi tane yeni oyuncumuz ekibimize katıldı. Şu anda e, mevcut altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncular ve e, yeni transferlerimizle beraber yaklaşık yirmi yedi yirmi dokuz artı üç dört kalecimizle beraber oldukça sayıca fazla bir aslında takım kadromuz mevcut. Bu haftaki Kelkit karşılaşmasını inşallah üç puan alarak hem aşağıdaki o puan süreci içerisindeki durumumuzu biraz daha avantajlı hale getirmek, hem de özgüvenimizi çok daha yukarılara çekmek ve taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz iç sahada. Şu anda iki maçta dört puan bizim aslına bakarsanız hedeflerimiz doğrultusunda planladığımız bir durumdu. Yani Edirne deplasmanından üç puan olmak, tamamen rakibin olan bir takımdan bu puan almak oldukça önemliydi. Karşıyaka'da en azından mağlup olmayıp bir puan getirmek bizim için oldukça önemliydi. Sağ olsun taraftarlarımız hem Edirne olsun hem Karşıyaka olsun inanılmaz bir bize destek sundular ve oyuncularımızın gel gel kendi mevcut motivasyonlarını da yukarı çektiler.
iki, üç, dört. Ama ben orada ne gördüm biliyor musun? Yunus sanki ortaya doğru geldi.
Bir.
dört, beş, altı, yedi, bir.
Yok. Kesme, kesme, kesme. Şimdi aksiyon. Aferin, devam, devam. Aferin sana. Çevirmeyelim, çevirmeyelim. Kesme, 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 kesme. Artık bu seviye bulacağım biliyorsunuz. Çok yüksekten gitmenize gerek yok. Aferin. Gol yok. İyi. Gel. İyi.